Herkese merhabalar. Bugün tek başımayım. Tek takılacağım. Tek başıma nasıl ayrılıyorum, tek başıma nasıl yanaşıyorum. Birazcık da onlara dair sorularınız oluyordu. Böylece gözlemlemiş olacaksınız. Kalamış Marina'dan ayrılacağım. Bir, birazcık lüfer deneyeceğim. Onu da tek başıma yapacağım. Seyir sırasından tek başımayken neler yaşıyorum, böylece sizler de şahit olabileceksiniz. Şimdi dediğim gibi hava bayağı sakin bugün. Yine de bir dışarıdan göstereyim size marinayı. Birazcık uzak kalmış tekne bu arada. Şöyle bir atletik bir manevra yapacağız. Şöyle bir liman başına gidelim. Bayağı sakin, bayağı güzel hava. Hep komşularımızın tekneleri gelmemişler bu saatte. Bir tane yelkenli ayrılıyor buradan. Bir tane eğitim yelkenlisi sanırsam o çıkıyor. Bir değişik bir şey gelmiş şuraya. Gulet gibi şöyle ahşap bir şey var. Bir tekne seyre çıkıyor. Ha, bunlar karyalar galiba. Evet. Kendi teknemizi almadan yani daha yelkenli zamanında biz de bu yelkenlere bakıyorduk. Türk yapımı yanlış hatırlamıyorsam karyalar. Şimdi zaten yanımda biri olsa da olmasa da <laughs> genelde tekneyi ben hazırlıyorum. Bir genel bir rutinim var hep bahsettiğim. Bir, bir kontrol listesi var hep kafamda. Bir bakıyorum yani işte sintinelerine bakıyorum, etrafına bakıyorum. Ee, diğer yandaki komşularımın teknelerine de bakıyorum bir göz olması açısından. Çünkü bazen oluyor yani. Örnek veriyorum, içerideki ışıklarını unutmuş oluyor. Ee, arkadaşımsa tanıyorsam söylüyorum, tanımıyorsam bir şekilde ulaşmaya çalışıyorum. Onun için hani siz de böyle marinada <laughs> komşularınız varsa tabii ki de tek kendi teknenizde değil diğer tekneye de göz kulak olursanız güzel olur tabii ki. Sevgili Murat'ın teknesi yanımda. Evet, hadi gelin bakalım. Yine bir atletik atlama daha. Hop. Ah. Balık tutacağım için şunları kaldırdım. Bunlarda çok sorun yok. Bu arada bu platformun olması tabii balık tutmada bayağı bir avantaj sağlıyor. Çok iyi. Diğer videolarımda da bahsediyorum hep bunlardan. Şimdi bir tane trolling valve'imiz var. Hani merak edenler bazen yahu sizde iki tane gaz kolu niye var diyorlar. Bir tanesi gaz kolu değil. Bu gaz kolu, bu bizim trolling valve'imiz. Yani ne trolling valve? Normalde bu teknenin rölanti sürati yaklaşık dört knotlarda falan, dört dört buçuk knotlarda. O da lüfer avcılığına hızlı kalıyor. Onun için böyle trolling valve diye bir valve'imiz var. Tekne devirdeyken bu valve'i kapattığımız zaman teknenin sürati yaklaşık iki iki buçuk knotlara kadar düşüyor. O da tam lüferi, yani zarganayı yüzdürme hızımıza getiriyor. Onun için de önemli bir şey bu. Önce şurayı bir toparlayayım. Dedim ya ne yapıyorsam size göstereyim diye. Ee, takımlarımı da şimdiden çıkaracağım. Yani meraya gittiği zaman uğraşmamak için onların da hepsini hazırlayayım. Böyle bir sürü paçavram var benim. Kullanıyorum işte ellerimi vesaire silmek için.
Şimdi bugün ki avımızda bir bu geçen avda kopan oltamız galiba, evet. Şu büyük bunu çıkaralım. Ee, dipte de var. Bayağı bir hacmim var. Şurada iskandillerim, yani ağırlıklarım var. Bunu da alalım. Birazcık toparlarım bunları şimdi birazdan. Oltaları da toparlayacağım yani. Şöyle etrafta çok bir şey kalsın istemiyorum. Seyir sırasında her zaman öyleyim ben. Toparlamaya çalışıyorum. Ha, telefonuma şöyle bir yerim var. Telefonum için. Şunu böyle normal araba şeyi, vakumlu bu. Şarjı da buradan hop alıyorum. Buraya da böyle bir basit bir sistemim var. Böylece işte Navionics açıyorsam ya da işte bir şeyler takip ediyorsam, telefon gözümün önünde olsun istiyorsam buradan da veriyorum elektriği. Genelde dediğim gibi bakıyorum işte kapım sabitlenecekse kapıyı sabitliyorum. İşte seyir sırasında dalga gelirse bir sıkıntı olmasın diye. İç tarafta çok bir şeyim yok aslında. Zaten toparlanmış haldeydi. Gideyim şimdi bir ön tarafa bakalım. Tekneyi bir çepeçevre yine bir gezeyim. Şöyle bakayım sağına soluna bir şeyimiz var mı? Şöyle buralara bir net alayım. Evet, heh, şimdi ne yapıyorum tabii ki de. İlk hazırladığım şey tonozumu. Ee, eskiden kıyıya bırakıyordum tonozumu. Yani kıyıya bırakıyordum derken bunun bir ucunu, bu ucu e, kıyıya bağlanıyor. Buradaki tonoz ipini de denize seriyorsunuz. Şimdi bunu denize bırakınca buradaki el tarafı, yani sürekli çektiğiniz taraf çok fazla yosun tutuyor. O da hiç güzel olmuyor. Onun için ne yapıyorum? Bunu kıyıya bırakmıyorum. Murat'ın ya da işte diğer komşumun teknesinin üstüne bunu veriyorum çıkacaksam ben. Peki diyeceksiniz ee, komşun çıkarsa ne yapıyor? O alıp bu sefer kıyıya bırakabiliyor. Şunu şöyle çok fazla öyle bağma falan yapmadan böyle bırakıyorum. Şimdi bunu suya bırakıyorum. E diyeceksin e hani suya bırakmıyordun? Yok, öyle değil yani bu. iki üç saatlik seyirde zaten yosun tutacak hali yok. Birazcık da seyirden hemen önce tonozumu birazcık şöyle hazır hale getiriyorum. Tekneyi bir tonozdan rahatlatıyorum. Bakın ip de batıyor aşağıya. Şimdi çözmüyorum henüz bunu. Tek elle de zor olmuş ya. Bu taraf böyle.
Buraya kadar güzel her şey. Zaten şöyle hazır takımlarım var. Babam yapmıştı bunları. Takımım zaten hazır da. Ee, sadece geçen avda şu son iğneler gitmişti. Yani sadece şunu değiştiriyorum. O kadar. Tamam, takım tamam. Artık motor çalıştırabiliriz. Tek başına ayrılmalarda veya kendiniz ayrılıyorsanız zaten kritik olan rüzgar yönü. Şimdi bakalım. Bugün zaten hava çok sakin. Ee, ama işte rüzgar üstü rüzgar altı halatlarımız var. Onların hangisini atacağımıza karar veriyoruz. Zaten çok kolay basit mantıkları var. Şimdi hava bugün esmiyor gibi artık. Yani hani şuradan belki geliyor gelmiyor. Onun için rüzgar altı halatımız bu kalıyor. Onu şöyle güzelce kıyıya atıyoruz. Zaten şimdi tekne bir yerini bulacak. Tekrar yerini bulacak. Tekrar bir dengeye gelecek. Hiç acele etmiyorum onun için. Bunu da ufaktan hazırlıyorum diyeyim. Tek başıma olduğum için artık atıp en son bunu atıp çıkacağım için bir de tekne yine şöyle bir hafif orta şeker dengesini bulsun diye şöyle yine bir tek el manevrası yaptık. Burası da tamamdır. Baş pervanemizi açalım. Evet, dümen palımızı da şöyle bir kontrol ettik. Baş pervanemizi açalım, o da hazır olsun. Sesini bir duyalım. Sonarımızı da açalım. Herkes hazır olsun. O da tamam. Şimdi dediğim gibi hava sakin olduğu için ve tonozun da artık rüzgar üst, rüzgar altında kaldığı için onu atacağım. En son sancak palamar halatımı fora edip çıkacağım. Gelin şimdi ön taraftan da tonozumuzu da atalım. Demin zaten hazırlamıştık. Tekne hafif geri kaçmak istemesin, buradan yaylanmasın diye demin birazcık tekne dengeye gelsin diye bütün halatlarımızı boşalttım. Bunu da suya koyverdik. Tamamdır. Artık burada çok uzatmıyorum işi. Trolling valve'li çıkıyorum buradan, çok darbeli çıkmayalım diye. Teknenin kıçı hafif o tarafa sarktı. Şöyle aldım. Hop. Rüzgar da yardımcı oldu birazcık tutmak için tekneyi. Hop. Bunu da attık. Biraz kötü attım onu. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz şimdi? Kameramı da koyayım şuraya. Trolling valve'i bu tekne için tabii böyle. Bir tane küçük ileri yol verdim. Kestim yolu. Tekne kendi kendine akıyor.
Artık buradan sonra sancak alabamda bastım dümeni. Murat'ın tekneye de tabii kıçım vurmasın diye kontrol ettim. Eskiden baş pervanem vardı ama artık var. İşler kolaylaştı. Ha, olmasaydı bu burun kurtarmıyor diye ne yapacaktım? Bir tane geriye manevra yapacaktım. Şimdi artık ona ihtiyaç yok. Baş pervaneye bastım. Hop. Tekne döndü bu tarafa. Baktım halatlarda sıkıntı yok. Verdim ileri yol. Devam. İyi seyirler olsun. Bu noktada artık baş pervanelik bir işimiz de kalmadı. Bu ara çıkış sırasında ara sıra gaz kesiyorum. Tekne akıyor. Hem kontrollü oluyorum. Giren çıkan var mı diye. Şimdilik sıkıntı yok. Özellikle bu çıkışlarda konsantrasyon, dikkatin burada olması lazım. Yani e, şu an mesela ben <laughs> balık bulucuyu açmaya çalışıyorum. Onlar işte yapmamaya çalışın. Çünkü oluyor. Burası en sıkışık yeri, en riskli yeri marinanın. Balık bulucumuzu da açtık. Trolling valve'i bakın kapattığım zaman artık tam şanzıman, yani tam devre girecek. Hop, oturuyor ve devam. Bir tane gaz kesiyorum. Hemen şöyle bir arkaya gidip bakıyorum kontrol amaçlı. Bir sıkıntımız var mı? Yok, çok güzel. Hadi bakalım. Bu işlemlerin hepsini sakin, sırayla düşünerek yaptığınız zaman işler çok kolaylaşıyor. Hiç öyle acele acele panik, aman oraya mı yetişeyim, buraya mı yetişeyim, hiç öyle bir şey olmuyor. Bugün bu videoda bir tane de lüfer tutarsam tek başıma harika olur. Şimdi gideceğim yer Fenerbahçe Ordu Evi'nin oraya gidiyorum. Ee, önce birazcık sonarla bölgeye bakacağım. Zaten bir tane mera var orada. Ee, çok fazla görüntü alıyorum oradan. Böyle grup görüntüsü. Çok yüksek ihtimalle lüfer de geziyor. Başka balıklar da olabilir ama geçen hafta sonu oradan o görüntüyü aldım. Aldığım gibi lüferi aldım. Üstüne hemen yem kestirdim. Yani bir saat içerisinde çok, hatta kırk beş elli dakikada çok hızlı aksiyon oldu orada. Tabii bu lüfer ne yapacağı belli olmuyor yani. Bazen yiyor, bazen yemiyor. Peki oraya gittiğim zaman nelere dikkat etmem? Bu arada balık bulucu şey, baş pervanemi de kapatayım, artık ihtiyacım yok ona. Şimdi orada kritik olan şu: tek başımayım ve bu bir balıkçı teknesi değil en nihayetinde. Ee, arkada da bir dümen sistemimiz yok. Dolayısıyla dümen burada, gaz burada. Benim de burada olmam gerekiyor. Şöyle buradan uzaktan, yani bu teknedeki avantajı kullanacağım. Buranın hem zemini olması ve arkaya doğru açık olması, geçen hafta da denedim zaten ben bunu. Ee, hem zemin olmasından sebep şu pozisyonda yapabiliyorum avı. Av sırasında da zaten göreceğiz. Hadi bakalım biraz hızlanalım.
İstavrit sürüleri. Şimdi Öreke taşını geçiyorum. Burası üç buçuk dört metre bir su var burada. Genelde kayalık. Bu Öreke taşının arkasında da bir mera daha var aslında. Lüfer merası değil ama kırlangıç galiba. Ben, biz geçen hafta orada güzel bir kırlangıç aldık. Uzun oltaya geldi, yani bizim lüfer takımına geldi. Orada da bir deneme yapabilirim belki. Bugün lüferden sıkılırsam. İnşallah sıkılmam bu arada. Niye sıkılayım yani? Şimdi dostlar meraya geldim. Birazcık görüntü. Burayı biraz anlamak istediğim için biraz sonar izleyeceğim. Yani geçen haftalarda gezdim ama tam konsantre olamadım. Birazcık burayı bir anlamaya çalışacağım. Çünkü bir kayalık, bir öbek var burada. Biraz karışık ve onun etrafında haliyle e, yuvalanan küçük balıklar var. Onlara da avcı balıklar geliyor büyük ihtimalle. Genel olarak sürekli kum bankı giden bölge burada bir değişiyor. Evet, tam bu bölge işte. Bir kayalık var gibi. Burada birazcık, evet bu aynen, bakın gözüktü mü acaba kamerada? Bunun etrafında mesela bu küçük balık değil bu. Bu kadar küçük balık görüntüsü alınmıyor. Yani bu o, tabii lüfer mi veya başka işte kefal türleri gibi bir şey mi keşfetmek çok kolay değil. Ama bir şey yani bu istavrit değil. Onu söyleyebilirim. Ya bu tabii şu demek değil. Sonarda gördün balık var. Balığı avlıyorsun anlamına gelmiyor haliyle. Balığın da avlanması lazım. Avlanmayıp orada duruyor olabilir ki oluyor zaten yani. Artık bir gaz keselim. Yemimizi takalım, avımıza başlayalım. Yemim tam çözülmemiş ama fena da değil. İyi durumdalar. Gayet güzel. Canavar. Şöyle orada bir iki dakika bir kendine gelsin yem. Şimdi şeyi düşünüyorum. Lüferi tuttum. Görüntüyü nasıl çekeceğim? Şuraya koymayı planlıyorum kamerayı. Şöyle. Bakayım nasıl oluyor orada.
Yani bence güzel. Yemin fena durumda değil diyebilirim. Bir ufak düzeltmeye ihtiyacı var. Bu düzeltmeyi de makasla yapıyorum. Şöyle şuralarda biraz taşma ve bozulma var. Şunlar. Şöyle biraz toparlıyorum. Çok sanatsal. Evet. Temiz. Çok güzel. Daha koy vermedim oltayı. Olta bir kere suya indikten sonra gerisi kolay. Tekneyi şimdi yol verdim. Oltayı da suya veriyorum. Haydi rast gelsin. Biraz içeriye seyredeceğim. Hem oltayı da tam arkama almak istiyorum. Kenarda kaldı. Şöyle birazcık devam edip daha usturuplu gideceğim. Güzel görüntü alıyorum şu an sonarda. Hadi bakalım. Kısmetimizde varsa. Aldım balığı. Hadi bakalım. Gel benim kuzum. Aldım seni. Hop. Gel benim güzelim gel. Hoppa. Canım benim bu ya canım. <laughs> Oh çok güzel oldu. Hop yakışıklı benim yapıştı ya. Canım benim. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Güzel bir boy. Güzel. Evet dostlar. Bugünlük avı bitiriyorum. Şimdi marinaya döneceğim. Yine aynı başta yaptığım gibi tek başıma gireceğim kimseden yardım almadan. Hadi bakalım. Çok güzeldi bu arada. Tabii ki de çok güzeldi. Neden çok güzeldi? Tabii ki de bu güzellik sayesinde. Güzelimiz bu. Ne buradan dönmeye karar verdim. O tamam. Heh. Kakıçımı da hazır ediyorum. Tek başımayım. Sahilden ipi çünkü kendim alacağım diye. Hop. Haydi bakalım.
Bu ayrılma yanaşma işlerinde ne yapacağınızı daha önceden bilirseniz ve tasarlarsanız bundan sonrası zaten pratiğe kalıyor. Bir yerden sonra el alışkanlığınız o kadar oturuyor ki çok rahat yapabiliyorsunuz. Yeter ki planlamanızı yapın. İşte bugün çıktığımız gibi esiyor rüzgar, biraz daha sert esiyor. Onun için neyi düşüneceğim? Gidip önce bir palamar halatımı almam lazım iskele tarafındakini. Önce onu alacağım, sonra tonozumu alacağım. Çünkü mantık basit. Palamarımı almazsam rüzgar girdiğim yerden beni geri, geri ittirecek. Trolling valve'imi kullanmaya başlıyorum marinanın içine girdikçe. Hem süratimi düşürüyorum. Marina içerisindeki hız limiti üç knot bu arada. Yanaşma sırasında kamerayı oraya mı çevirsem, bana mı çevirsem emin olamadım. Önce oraya mı çevireyim? Bence buraya, buraya baksın kamera. Evet, hatta şurada dursun bence. Aynen şöyle, heh, kıç tarafta gözüksün. Bari en azından şöyle girerken bir o tarafı göstereyim. Şöyle. Bu giriş sahamız en azından oraya kadar bir oraya baksın. İyice, iyice içeriye girerken yavaşlıyorum zaten. Rüzgar, şöyle göstereyim. Rüzgar buradan ittireceği için birazcık kanalımızın bu tarafına yakın kalıyorum. Heh, bu arada önemli bir şey daha söyleyeyim. Teknenizi tanıdıkça bunları yapabiliyorsunuz. Bizim teknemiz şaftlı tekne, yani içten takma motor. Genelde şaftlı teknelerin çoğunda pervane etkisi diye bir etki var. Bu da e, sizin eğer bilirseniz yanaşmanızda, ayrılmanızda her yerde size avantaj sağlıyor. Çünkü teknenizi tanımış oluyorsunuz. E, pervane etkisi dediğimiz için çok uzatmayayım onu ama özellikle Tornistan'da, yani geriye taktığımız zaman teknenin kıçını bir yöne doğru çekiyor. Bizim teknemizde teknenin kıçını iskeleye doğru çekiyor. Şimdi yanaşırken neredeyse hiç dümene dokunmayacağım bile. Hava bu taraftan estiği için önce gideceğim sancak tarafındaki palamar halatımı alacağım. Hemen ona böyle hızlı bir roda. Sonra Muratların tekneden, yani iskele bordamdan da tonoz halatımı alacağım. Hop ön tarafa. Yerimize girerken hafif böyle sancaklı girerken sancak alabanda artık basıyorum, neredeyse yerime geldim. Hop burada. Bakın şurada tonozun, Murat'ın teknede, Sarı Yıldız teknesinde. Tekne zaten kıçını o tarafa doğru döndürdü. Ha, baktım olmadı. Baş pervaneyle destekliyorum. Şimdi burada veriyorum tornistan'a. Tık. Şimdi teknenin kıçı diğer tekneye doğru gidiyor. Zaten sancağa basılı olduğu için dümen. Ben bunu ileriye verdiğim zaman hop kıçını şöyle teknemiz topluyor. Bir daha bir tornistana verdiğim zaman artık yerime girmeye, yani dümenle oynayabilirim ama uğraşmıyorum bile. Bir tane daha ileri yol verdim. Hop, düzeldi kıçımız. Bir de başı da düzeltelim şöyle.
İyi, yardım edecek kimse de yok. İyi oldu. Çünkü normalde Numanlar ya da işte Erdinç Kaptanlar yardıma gelirdi. Bizim simülasyonu güzel yapmamızı sağladı. Bakın araya hop cık diye girdik. Şimdi tekne yavaş yavaş geri akıyor. Bir tane daha ister mi? Küçük bir ton ister. İster. Çok güzel. Bir tane ileri yol verdim. Hop gitti. Önce bunu aldım. Bir tane hızlı bir roda. Şimdi Muratçığımı tekneden de hop geçiyorum bu tarafa. Tonozumu aldım mı? Nasıl ama kamerayı da ayarladım. Çok hızlı. Bunu da bu taraftan aldık mı? Bağlandık, bu kadar. Burada artık o kadar lay lay lom yapmayalım çünkü kıçımız vurabilir artık. İşte bunu suda bıraktığım zaman yosun tutuyordu ve bu bunu almak var ya, öf. Kimse gidip tonozu almak istemiyordu sonra. Bu taraf tamam. Yanaştık. Lüferimizi de tuttuk. Halatımızı da böyle yüklenmiyoruz. Doldura doldura. Böyle yavaşça vücut ağırlığımı da kullanarak dolduruyorum tekneyi. Hop. O zaman tekrar bu güzellikle videomuzu kapıyoruz. Görüşürüz.